Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber hiç çekmediğimiz bir filmi çekeceğiz. Şu ana kadar hep çektiğimizlerden gittik ve bu sefer Mulan çekeceğiz. İzleyeceğiz. Mulan'ın yani koronavirüsten dolayı çıkmayacağını size söylemiştim Türkiye'de tabii. Ve bu arada e, şu an sinemaya e, gelmeden filmleri burada e, artık bilgisayarlardan izleyebiliyoruz. Ve Mulan trailerimize artık geçebiliriz. Tamam, izleyelim.
Sits on the right hand of the emperor. She is his guardian,
Şöyle az bir şey sesini açalım.
his protector. And she's both beautiful and strong.
Mulan iyi ya. İyi bir film oldu.
Your job is to bring honor to the family. Do you think you can do that?
Güzel aslında ya. Babası ölüyordu galiba fragmanda.
Citizens, we are under attack from northern invaders.
Bir bakalım tekrar.
Their leader calls himself Bori Khan. Fights alongside a witch. No survivors.
Bir Çin, Çinlerdeki yani Japon ve Çin yapımı olduğu için orada hiç çıkmayacak gibi düşünüyorum.
By edict of His Imperial Majesty, every family must contribute one man to fight. Have you no son?
Ayağına bir şey yaptı.
I am blessed with two daughters. I will fight.
Bayıldı. Ama düştü mü? Kızı askere gidiyor.
We must be strong. This time it will not return.
Şu an üzüldü çünkü babası ve annesini göremeyecek. Ve o kılıcı artık aldı.
Loyal, brave, and true.
Çıkardı ve Çince bir şey yazıyor. Ya da Japon, Japonca da olabilir. Onları pek bilmiyorum.
It is my duty to protect my family.
Ailesi burada. Mart'ın yirmi yedisinde çıkacak diyorlardı. Ama çıkmadı.
Ancestors, please protect her.
Ama bilgisayardan izleyebilirsiniz ya da başka bir cihazdan.
What is your name, soldier?
Hua Jun, Commander, son of Hua Zhou.
Şu an çok yıpranmış.
We're gonna make men out of every single one of you.
Black Widow'u izleyeceğim ben buradan sizinle beraber. Bu film izlenmeli.
Close the gate! The spirit is evident.
O nasıl dönüştü? Birazcık e, değişik.
Something holds you back.
Ama çok güzel yapılmış. Hatta bunun çizgi filmi de var.
When they find out who you are, they will show you no mercy.
O saçını ellerine dokunmadan açtı. Elleriyle dokunmadı.
I'm Hua Mulan. I will bring honor to us all.
Ben Mulan'ım dedi ve videomuzun sonuna geldik. Çok güzel bir fragmandı diyebiliriz ve bir dahaki videomuzu ve önceki videomuzu izlersiniz diye.